Oğuz Kağan Destanı. Oğuz Kağan Destanı, Türk mitolojisinin ve destan geleneğinin en önemli eserlerinden biridir. Türklerin atası sayılan Oğuz Kağan'ın doğuşunu, kahramanlıklarını, fetihlerini ve soyunun devamını anlatan bu destan, hem tarihi hem de kültürel açıdan büyük bir değere sahiptir. Destanın farklı versiyonları bulunmakla birlikte, ana hatlarıyla şu şekildedir. Doğuşu ve ilk yılları. Oğuz Kağan'ın doğumu olağanüstü olaylarla başlar. Annesinin, kimi kaynaklarda bir ışık hüzmesinden ya da ağaç kovuğundan doğduğu rivayet edilir, onu tek başına büyüttüğü ve küçük yaşta mucizevi bir şekilde konuştuğu, yürüdüğü ve geliştiği anlatılır. Daha çocuk yaşta olağanüstü bir güce ve zekaya sahip olan Oğuz, halkını korumak için mücadele etmeye başlar. Canavarla mücadele ve evlilikleri, destanın önemli bir bölümünde ülkesine musallat olan tek boynuzlu bir canavarla, kimi versiyonlarda bir gergedan olan mücadelesi anlatılır. Bu canavarı yenerek halkını kurtaran Oğuz Kağan, daha sonra gökten inen bir ışık hüzmesi içindeki olağanüstü güzellikteki bir kızla evlenir. Bu evlilikten Gün, Ay, Yıldız adında üç oğlu olur. Ardından, bir göl kenarında gördüğü ağaç içindeki bir kızla daha evlenir ve bu evlilikten de Gök, Dağ, Deniz adında üç oğlu dünyaya gelir. Bu altı oğlu, Türk boylarının kökenini oluşturur. Fetihleri ve dünyaya hükmetmesi, Oğuz Kağan, ilahi bir emirle ve kendi iradesiyle yeryüzüne barış ve düzen getirmek için sefere çıkar. Ordusuyla birlikte dört bir yana ilerler, çeşitli kavimlerle savaşır ve onları egemenliği altına alır. Destanda, Çin'den Hint'e, İran'dan Doğu Avrupa'ya kadar geniş bir coğrafyayı fethettiği ve büyük bir imparatorluk kurduğu anlatılır. Bu fetihler sırasında bilge kişilerden ve kurt ruhundan, Bozkurt, yardım aldığına inanılır. Kurultay ve soyunun devamı, uzun süren fetihlerden sonra yaşlanan Oğuz Kağan, ülkesine döner ve büyük bir kurultay toplar. Bu kurultayda, fethettiği toprakları oğulları arasında paylaştırır ve onlara öğütler verir. Oğulları da kendi aralarında devleti üç oklar, gök, dağ, deniz ve bozoklar, gün, ay, yıldız olarak ikiye ayırır. Bu bölünme, Türklerin destansı tarih sahnesindeki ikili teşkilat yapısının kökenini oluşturur. Oğuz Kağan Destanı, sadece bir liderin hayat hikayesi olmanın ötesinde, Türklerin cihan hakimiyeti ülküsünü, teşkilatlanma yapısını, dünya görüşünü ve geleneklerini yansıtan önemli bir kaynaktır. Destan, günümüze kadar ulaşan çeşitli yazılı ve sözlü varyantlarıyla, Türk kültür ve edebiyatındaki yerini korumaktadır. Destanın bu kısa özeti hakkında başka merak ettiklerin var mı?